Yapma Çiçek. Bırakma kendini. Güçlü olmalısın. Onun için, yaşaması için.
Çiçek. Ne işin var burada? Yani iyi ki geldin de...
Konuşmamız lazım Bayram.
Hangi konuda? Bir şey mi oldu?
Hani dükkanda bana sorduğun soru vardı ya. Hani biz de o filmlerdeki gibi başarabilir miyiz demiştin ya.
Evet.
Ben o sorunun cevabını çok düşündüm Bayram. Ve anladım ki
Neyi anladın?
o dediğin sadece filmlerde olur.
Ne?
Biz yapamayız Bayram.
Ne?
Çok düşündüm ve yapamayacağımı anladım.
Ne oluyor Çiçek? Neyi yapamayacaksın?
Senle ben Bayram. Biz birlikte olamayız.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bana sormadan nasıl meydana gidersiniz? Bayramın resmini çıkartıp herkesin içinde nasıl ona buna sorarsınız? Bakın, Rojin bunları bir duyarsa bayramı unutun. Bir daha sözümden çıkarsanız yine unutun. Anladınız mı? Unutun! Benim haberim olmadan bayrama bir şey yapmayacaksınız.
Sen ne dediğinin farkında mısın Çiçek? Ya madem olmazdı da ne diye bu sabah öyle baktın gözlerime? Ne diye sarıldım sana sıkı sıkı?
Ben yapabilirim sandım Bayram.
He?
Ama korktum işte. İş ciddiye binince, yani dedem izin verince bir an gözüm korktu. Ne olur anla beni.
Neden korkuyorsun Çiçek? Neden, kimden korkuyorsun?
Kendimden. Sen haklıydın Bayram. Aramızda uçurumlar var derken, farklıyız derken haklıydın. Bu sadece filmlerde oluyor Bayram. Ama biz gerçeğiz. Çok üzgünüm. Ben seninle yapamam.
Ya o zaman neden gitmedin ha? Neden kaldın meydanda? Bana inanacağım bir şey söyle Çiçek. Gözlerime bak da söyle ne olursun.
Ben bu aşkın imkansızlığını sevdim Bayram. Sadece imkansızlığını.
Çiçek. Çiçek yapma. Bilmediğin başka bir şey mi var? Ben seni tanıyorum Çiçek. İkimizin de gönlündeki film aynı biliyorum. Bizim için onlar gerçek biliyorum. Çiçek.
Sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Anlamıyor musun? Sevmiyorum.
Ağla ağla, kalbim ağla, sarılmaz bu yara, derdin var durma ağla. Sakın utanma, kendini tutma, kapanmaz bu yara, derdin var durma ağla. Ağla ağla, kalbim ağla, sarılmaz bu yara, derdin var durma ağla. Sakın utanma, kendini tutma, kapanmaz bu yara, derdin var durma ağla.